Merhaba sevgili boğalar. Bugün yakın çevrenizdeki kişileri etrafınıza toplamak isteyebilirsiniz. İletişim ve etkileşimlerinize uyum, sıcaklık ve samimiyet hakim olabilir. İçinizdekileri dökebilirsiniz. Bugün 16 Nisan 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen ay günün ilk saatinde 0.37'de Oğlak burcundaki Plüton'la seksil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay gün boyu boşlukta olacak. Bugün kendimizi aşırı hassas, duygusal ve melankolik hissetmemiz mümkün. Genel olarak sinir sistemi, bağışıklık sistemi ve ayaklarımız hassas olabilir. Kendimizi ruhsal olarak rahatlatacak, maneviyat, sanat ve ruhsal çalışmalara zaman ayırabiliriz. Değişken ve kararsız enerjiler günlük işlerimize yavaşlatabilir ve sonuç almamızı zorlaştırabilir. Önemli işleri, toplantıları, alışverişleri yarını ertelemek daha doğru görünüyor.